Evet, zatürre bulaşıcı bir hastalıktır. E, kimlere bulaşır? Yakın temasla, bu kişiyle, hasta kişiyle yakın temasta bulunan, e, onunla aynı mutfak gereçlerini, çatal, kaşık gibi, tabak gibi kullanan ya da aynı özel eşyaları, havlu gibi örnek veriyorum, kullanan hastalara e, bulaş olabilmektedir. E, yine aynı ortamda öksürük ve hapşırığa daha çok maruz kalan, aynı ortamda soluyan hastalarda karşımıza çıkmaktadır. Yalnız e, hastaya mikroorganizma bulaştı diye o hasta pnömoni olacak diye bir kaidemiz yoktur. Hastanın bağışıklık sisteminin süzgecinden geçmesi gerekir öncelikle mikroorganizmanın. E, bu sebeple mikroorganizmayı alan herkes pnömoni ol- olmayacaktır. E, hastanın durumuna göre değişir. Şöyle e, iyileşmeyen pnömoni dediğimiz durumda e, bir, biz hekimler olarak durup bir bakarız hastanın durumuna. E, hastada biz toplum kaynaklı pnömoni dediğimiz, yani toplumdan bulaşan hastane kaynaklı enfeksiyonlarla e, birbirinden farklı tedaviler yapıyoruz. Şimdi toplum kaynaklı tedavi olarak başladığımızda hastada bir cevap göremediğimizde daha farklı organizmalara göre spektrumumuzu, antibiyotik spektrumumuzu yavaş yavaş genişletiyoruz. Yine iyileşmeyen zatürrelerde altta yatan bir kanser durumu var mıdır? E, altta yatan bağışıklık sistemini baskılayacak bir durum var mıdır? Neden hastamız iyileşmiyor? Ya da bir tüberküloz vakası olabilir mi? Bunları gözden geçirmemiz gerekir. E, bunlara bakarız. Genel olarak e, tedaviyle iyileşme oranlarımız yüksektir ama e, iyileşmeyen hastalarda mevcut durumları da düşünmek gerekir. Evet, e, zatürre ölümcül seyredebilen e, bir hastalıktır. Bunda da yine e, hastanın kronik hastalıkları ön planda. Yani şimdi hastanın bir takım kronik hastalıkları olduğu takdirde biraz önce bahsetmiş olduğum risk faktörü olan hastalarda e, daha dikkatli gitmek gerekir. E, çünkü bu zaten akciğer tutan bir enfeksiyon olduğu için hastada solunum yetmezliği gelişebilir. Bunun dışında sepsis diye adlandırdığımız e, ani bir şekilde, ani ve hızlı bir şekilde hastanın kanına bakterinin karışmasıyla ortaya çıkan ani hızlı yanıt, bağışıklık yanıtı yine hastayı kötüleştirip yoğun bakımlık yapabilir. E, bunun dışında miyokardit, endokardit gibi e, isimlendirdiğimiz hastanın mevcut e, mikroorganizmasının yine kana karışarak kalbi tutması gibi bir durum söz konusu olabilir. Bu sebeplerden ölümcül seyredebilir. Hangi önlemler alınmalıdır e, bununla ilgili? Özellikle e, pnömonide e, temizlik olayı çok önemli. Özellikle el temizliği, el teması, e, el temizliği, beden temizliği, bulunduğumuz ortamın temizliği, kapalı ortamların havalandırılması, E, bu gerçekten önemli. Sigara ve alkol kullanımını e, sonlandırılması, mümkünse sonlandırılması diyoruz. E, hadi mümkün değilse azaltılması. E, ve kronik hastalıkların kontrol altında tutulması. Bu da çok önemli. E, hastaların düzenli olarak kontrollerine gidip kronik hastalıkların ilerlemesinin durdurulması ve aşılama elbette ki. E, pnömoni aşıları yine çok önemli bu konuda.
Oldu. Güzel güzel işleri.